Arkadaşlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün şahane bir motif çalışması yapalım hep birlikte. Arkadaşlarım bu motifin çok güzel bir tarafı var. Tek sırada bitiyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Motifimizi zincir çekiyoruz ve tek sırada bu hale getiriyoruz. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu motiften bebek battaniyesi, bebek örgülerinde yatak örtüsü olarak, çanta çalışması, motif çanta olarak da rahatlıkla kullanabilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz tane yaprağımız var arkadaşlar. Dolayısıyla yaprakları şu şekilde ekleme yapabilirsiniz. Diğer sırasını da bakın şu şekilde ekleyebilirsiniz. Arada çok fazla açıklık kalmadığı için bu şekilde rahatlıkla dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şu şekilde eklediğinizde burada da burada da eklediğimizde şu kadar bir açıklık kalıyor. Eğer çanta çalışması yaparsanız bu açıklığı kapatmak için sadece şu ortadaki fıstık çalışmasını buraya uygulayabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Hemen ilk zincirimin üzerine bu şekilde kaydırma yaptım. Şu şekilde küçük bir yuvarlak oluşturduk arkadaşlar. Hemen bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi hafif uzattım. Bu yuvarlağımızın boşluğuna bir, tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç, tığın üzerini sardım dört. Bir tane dörtlü fıstık çalıştık. Hepsini bir kere de topladık. Bir tane zincir çektik. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bakın bu fıstığı topladığımız tepe noktasında şu şekilde bir boşluk oluştu. Boşluğun içerisine bir, iki, tığın üzerini sardım üç, tığın üzerini sardım dört, tığın üzerini sardım beş. Beşli bir fıstık çalışması yaptım. Şimdi arkadaşlarım bakın iki iki topluyoruz. iki, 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 iki ve iki. Beşli fıstığımızı dört kere de topluyoruz arkadaşlarım. Bakın bir, iki, üç, dört. dört kere de topladık. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın bu aradaki boşluğumuza hemen bir sık iğne. Diğer şu aradaki boşluğumuza ikinci sık iğne, diğer boşluğumuza bir sık iğne, buradaki boşluğumuza da bir sık iğne. Şimdi tekrar tığın üzerini sarıyorum. Bu yuvarlak yuvarlağın boşluğuna tekrar bir, tığın üzerini sardım iki, tığın üzerini sardım üç ve tığın üzerini sardım dört. Bakın hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bakın tepe noktasına bir, tığın üzerini sardım iki, üç, dört ve beş. beş kere de pardon tığın üzerini sardık arkadaşlarım. Beşli fıstık çalışması yaptık. Yani ilmek çıkardık. Alt sırada dörtlü fıstık, üst sırada da beşli fıstık. Lakin fıstığı bir kere de değil, bu beş, çok pardon. Evet, bu beşli fıstığımızda dört kere de topluyoruz arkadaşlarım bu şekilde. Hemen bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu hemen bakın topladığımız yerlerde boşluklar oluştu arkadaşlar. Hemen bir tane sık iğne. Diğer boşluğuma ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğne. Bu köşelerde bakın şöyle güzel pırpırlar oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar hemen tığın üzerini sarıyorum. Hemen yuvarlağın içerisine iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık yaptım ve hepsini bir kere de topladım. Bir zincir, üç tane zincir. Tekrar bu tepesindeki boşluğa iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkarıyoruz. beş tane ilmeğimizi bu şekilde iki iki topluyoruz arkadaşlarım. Bakın. iki, iki, evet. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Burada pırpır oluşturuyoruz. Bakın ilk boşluğumuza bir sık iğne, diğerine ikinci sık iğne, diğerine üçüncü sık iğne, diğerine bakın dördüncü sık iğne. Bu şekilde. Şimdi tekrar tığın üzerini sardım. Bakın yuvarlağımızın içerisine tekrar Şu şekilde tığın üzerini sarıp yuvarlağın içerisine bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık yaptım. Bir kere de topladım. Bir zincir. üç tane zincir. Bu fıstığımızın tepesine bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmek çıkarıyoruz. Tığın üzerini sarıyoruz. Şimdi bunları arkadaşlarım bu şekilde iki iki topluyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir çektim. İlk boşluğumuza bir sık iğne. Tekrar ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğne. Şimdi tekrar boşluğumuzun içerisine iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık bir kere de topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu bir zincir burada boşluk yaratıyor arkadaşlarım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bu fıstığın tepesine bir, iki, üç, dört ve beş. Şu şekilde ilmekler çıkarıyoruz. Şimdi bunları iki iki topluyoruz. beş tane ilmek çıkarıyoruz. Neden iki iki topluyoruz? Çünkü ilmeklerimizi çıkarırken tepelerine, yani tığın üzerine sardığımız için bizim ilmeklerimiz on tane oluyor arkadaşlar. Bu yüzden çift çift alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir. Bakın buradaki boşluğuma bir sık iğne, ikinci sık iğne, üç ve dört. Şimdi hemen tekrar tığın üzerini sarıyorum. Hemen boşluğumun içerisine dörtlü bir fıstık, bir kere de topluyorum, bir zincir. bir, iki, üç tane zincir. Bu tepemizin, bakın fıstığın tepesine boşluk oluştu. bir, tığın üzerini sardım, iki, tığın üzerini sardım, üç, dört ve beş. Şimdi bunları çift çift topluyoruz. bir, iki, üç, dört. Kalanını da topladık. Bakın şimdi bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Buradaki ilk boşluğuma bir sık iğne, ikinci sık iğne, üçüncü sık iğne ve dördüncü sık iğne. Şimdi tekrar aynı şekilde iki, üç ve dört, dörtlü bir fıstık, bir kere de topladım, bir zincir. Tekrar üç tane zincir, tepe noktamıza bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi bunları çift çift topluyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İlk ara boşluğuma bir sık iğne, burada pırpırlar oluşturuyoruz.
Hemen yanındaki boşluğa bir sık iğne, yanındaki boşluğa bir sık iğne, diğerine bir sık iğne. Şimdi tekrar tığın üzerini sardım. Hemen burada boşluğumun içerisine bakın. Sonuncu fıstığımızı yapıyoruz. iki, üç ve dört. Dörtlü fıstığımızı hemen bir kere de topladım. Bir zincir, bir, iki, üç zincir. Hemen tepesine bir, iki, üç, dört ve beş. Beşli ilmek çıkardım ve bunları çift çift topluyorum. iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın ilk boşluğumuza bir sık iğne, burada bir pırpır oluşturduk. Diğer boşluğa ikinci, diğer boşluğumuza üçüncü, diğer boşluğumuza dördüncü. Bakın şimdi sayıyoruz. sekiz tane olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bakın son ilmeğimizi de şu köşede ilk başladığımız fıstığımızın boşluğuna şu şekilde bakın kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve hemen ipimi kesiyorum. Bakın bu şekilde şahane, tek sırada biten çok güzel bir motif arkadaşlar. Bunu dokusu o kadar güzel ki arkadaşlarım, fıstık çalışması olduğu için puf puf yumuşacık, bebek battaniyelerine rahatlıkla yapabilirsiniz. Yatak örtüleri yapabilirsiniz. Biraz evvel bahsettiğim gibi hırka, yelek çalışmaları bununla yapabilirsiniz. Çanta çalışmalarına da çok uygun, şahane bir motif. Çok güzel bir tarafı da var. Biraz evvel bahsettiğim gibi arkadaşlarım, tek sırada bitmesi, tek sırada şahane bir motif oldu. Bakın sizler de gördüğünüz gibi şu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Bakın buradan da aynı şekilde şuradan şuradan ekleyebilirsiniz. Arası çok fazla açık olmuyor. Eğer siz arasının mesafesini çok açık bulursanız arkadaşlarım, oraya küçük bir şu ortadaki fıstıklardan da çalışabilirsiniz. Küçük bir parça olarak oraya ekleyebilirsiniz. Lakin arası o kadar açık durmuyor. Benim görüşüm tabii. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz. Gerçekten çok güzel, şahane bir motif çalışması oldu. Bakın gerçekten çok güzel, sevimli, güzel motifler oldu arkadaşlarım. Evet, bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz ama ben çok beğendiğim ve çok kolay olduğunu düşündüğüm güzel bir motif çalışması. Tek sırada bitmesi de elbette avantaj. Bakın şu şekilde eklemeler yaparak çok güzel işler ortaya çıkarabilirsiniz. Bakın bu şekilde bugünkü çalışmamızda güzel bir motif. Yakından da şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle sizlerle birlikte olmak nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü çalışmamızın da sonuna geldik. İnşallah beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. Bu şekilde bugünü de sonlandırdık. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.